Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir Cocktail Talks programıyla karşınızdayım. Bugün size yine çok güzel bir kokteyl e, hazırlayacağım. Bugün birazcık Güney Amerika'ya doğru gideceğiz. Hepimizin o çok sevdiği Küba'ya gideceğiz. Küba'nın e, milli içeceği diyebileceğimiz olan Cuba Libre'yi yapacağız. Aslında E, Küba'da çok klasik bir içecek rom kola, yani e, ismi Cuba Libre bir kokteyl ama herkes rom kola, rom kola, rom kola bu şekilde gidiyor. Yani rom kola aslında Cuba Libre. Tabii ki tam bir rom kola değil. İçinde çok küçük detayları var ama e, Küba'da e, neredeyse milli içecek diyebiliriz. Bunun e, Küba'da Cuba Libre'nin Pepsi Cola gibi teneke olanları da var. Şişelerde olanı da var alkollü. Bu şekilde her yerde marketlerde bulunabilen bir kokteyl. Basit bir kokteyl. Bardakta hazırlanabilen, hızlıca hazırlanabilen çok e, yani yumuşak içimli güzel bir kokteyl. Ama güzel. Coca-Cola, e, yani kola daha doğrusu e, çok fazla kokteyllerde böyle e, herkes tarafından tercih edilmeyebilir ama e, bu tarz kokteyllerde e, limonla ve romla birleştiğinde gerçekten çok enfes bir tat çıkıyor ortaya. E, ve hep beraber bir e, Cuba Libre yapacağız. Bize rom lazım. E, herhangi bir white veya e, sarı veya da dark rom da olabilir ama white rom. E, ben Captain Morgan kullanacağım. E, diğer bir rom çeşitlerinden de olabilir. E, Coca-Cola kullanacağız. Pepsi var bende. Çok önemli değil. E, taze sıkılmış limon suyu kullanacağız. Ve benim e, bu tarz kokteyllerde içinde limon suyu gibi böyle ekşimsi tatların olduğu e, kokteyllerde bir de iksir gibi olan e, homemade e, portakal likörümden çok az kullanacağım. Normalde reçetesinde böyle bir şey yok. Reçetesi rom, kola, limon suyu ama ben çok az e, koyacağım. Şöyle bir şey oluyor. Ben e, çalıştığım yerlerde misafirlerim benden Cuba Libre istediğinde bu tarzda yapıyorum ve neredeyse on kişiden sekizi bana ya harika olmuş Erkan, e, diğer yerlerde başka yerlerde de biz bunu içiyoruz sürekli ama böyle bir tat yok, böyle biraz değişik oldu, çok güzeldi, çok hoşumuza gitti diyorlar. O sırrı vermiyorum, o sırrı size veriyorum. O sır o küçücük çok az koyduğumuz portakal liköründen geliyor. E, tabii ki e, el ayarlarımız çok önemli ve hep beraber bu güzel kokteyli yapacağız. E, bardakta yapacağız dedim. Şöyle long bardak olursa çok iyi olur. Yani normal longların bir büyükleri ve bir genişleri var. Onlar çok uygun olabilir ama long bardakta e, yapılırsa güzel olur. Şöyle yapıyoruz. Long bardağımızı alıyoruz. Bol buzla dolduruyoruz. Çok basit bir kokteyl. Dediğim gibi şu şekilde.
Şöyle jigger kullanmasak da olur ama ben kokteyllerde yine ölçü kullanmayı seviyorum. Şöyle beş altı C L. Ben altıyı tercih ediyorum. altı C L rom koyuyorum. Şöyle taze sıkılmış limon suyundan da böyle ekşili istiyorum birazcık. dört C L koyuyorum. Ve işte homemade portakal likörüm veya Cointreau her neyse. Ondan da şöyle görürseniz çok az. bir C L veya bir buçuk C L kadar koyuyorum. Daha sonra kaşığımı alıp şu şekilde. Şimdi bu tarz kokteyllerde, e, önemli olan dediğim gibi şimdi kolayı böyle doldurursam içinde rom, limon hepsini böyle çok geri plana atacak. Öyle olsun istemiyorum. Ben üzerini yine tekrar biraz daha buzla dolduruyorum. Çünkü kola biliyorsunuz ki çok baskın şekerli bir tat hemen, e, ön plana çıkacaktır ve tamamen kola içiyormuşum gibi görecek. Öyle görünmesini istemiyorum. Şöyle üzerine şu şekilde yani dört bilemediniz beş C L kola koyuyorum. Ve onu şöyle tekrar karıştırıyorum. Yani tam kokteyl oluyor. Yani burada kokteyl, romu da hissedebiliyorum, limonu da hissedebiliyorum. Ee, o koyduğum portakal liköründen de çok az geliyor ve birazcık daha kola koyup şöyle pipetimi koyuyorum yanına ve üzerine de bir adet lime hafif sıkıp aromasını sıkıp şu şekilde bırakıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit bir kokteyl. Ee, stil bir kokteyl bardakta hazırlanıyor şöyle ve çok böyle ama çok lezzetli. Ekşi tatlı, kolayı kola çok hissetmiyorsunuz bu kokteylde. Gerçekten mükemmel. Çok güzel. Yani daha ekşiliği ön planda tutmaya çalışıyorum. Çünkü e, dediğim gibi yani çok fazla kolayı kokteyle e, koyup kokteyli kokteyllikten çıkarıp tamamen o rom kola klasiğine götürmek istemiyorum. E, gerçek anlamda bir kokteyl içmek için bu tarz bir Cuba Libre yapıyorum. Umarım siz de bunu beğenirsiniz. E, limon suyunu veyahut da kola oranını istediğiniz gibi değiştirip istediğiniz tatta bir Cuba Libre yaratabilirsiniz siz de. E, bu güzel basit kokteylde e, gördüğünüz gibi bu şekilde yapılıyor. Umarım hep beraber yapıp beğenip içersiniz. Ee, tekrar bir Cocktail Talks programında görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.